Geçtiğimiz cumartesi Dolmabahçe Sarayı'nda bir toplantı yapıldı. Silah bırakma konusunda bir çağrıydı. Ama bu açıklamayı 10 maddeyle şekillendirdiler. İçinde özgürlük diyor, barış diyor, her şey diyor. Soyut kelimeler. Bunlara karşı çıkacak halimiz yok. Yani özgürlük geldi de biz karşı mı çıktık? Barış geldi de biz karşı mı çıktık? Hayır. Peki bu şifreli metnin arkasında ne var? Onu bilen var mı? Onu biz bilmiyoruz. Hürriyet iyi bir gazetecilik örneği yaptı. 10 maddenin şifrelerini yazdı. Şimdi benim merak ettiğim nokta şu. Hani özgül ağırlığı olan birisi vardı biliyorsunuz. Soruyorlar, ortak açıklama mı yapacaksınız? Hayır diyor, ortak açıklama yapmayacağız. Tam ertesi günde ortak açıklama yaptılar. Böylece 1 grama inmiş özgür ağırlık sıfırlanmış oldu. <laughs> Açıklamayı yaptılar. Benim merak ettiğim bir soru var. Bu açıklama konusunda bir mutabakat var mı? Eğer mutabakat varsa mutabakat konuları, ayrıntıları nelerdir? Biz bunu bilmek isteriz. Güvensizlik üzerine inşa edilen bir süreç Türkiye'ye barış getirmez. Hemen arkasından açıklama yapıldı. Barışın önündeki en büyük engel AKP'dir diyen. AKP kanadından açıklama yapıldı. En büyük engel HDP'dir diyen. Açık ve net söyleyeyim. AKP ile HDP arasında bir seçim işbirliği var ve bu işbirliğini götürmek istiyorlar. İşin Türkçesi budur. Peki Abdullah Öcalan açıklama yaptı. Oturuldu, Dolmabahçe'de okundu. PKK silah bıraktı mı? Bırakmayacağız diyor. Peki o zaman sormak gerekiyor. Silahların gölgesinde siz nasıl bunu yapacaksınız? Silahların gölgesinde nasıl yapacaksınız siz bunu? Bu sorunun çözümü için baştan söyledik. Bir, adres Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak zorundadır. İki, bu sorunu çözmek isteyenler 4 şarta uymak zorundadırlar. 4 şarta. Bir, samimi ve dürüst olacaksınız. Samimi ve dürüst olacaksınız. Samimi ve dürüst değiller. İki, gizli kişisel bir ajandanız olmayacak. İki tarafında gizli kişisel ajandaları var. Üç, millete izah edemeyeceğiniz angajmanlara girmeyeceksiniz. Öyle angajmanlar var ki anlaşılıyor ki açıklama yapmaktan korkuyorlar. 4, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve diğer muhalefete bilgi vereceksiniz. Söylediğimiz bunlar. Bunları yapmıyorlar.
Kendi aralarında pazarlıklar var. O pazarlıkları götürüyorlar. Suçlanacak kişi olarak da CHP'yi görüyorlar. Buradan Kürt kökenli bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Diyarbakır, Hakkâri, Bitlis, Urfa, nerede yaşıyorsanız, İstanbul, İzmir, nerede yaşıyorsanız, samimi ve dürüstüz, ahlaklıyız, demokrasiyi istiyoruz, etnik kimlik üzerinden siyaset yapmıyoruz, İnanç üzerinden siyaset yapmıyoruz. Seni ikinci sınıf yurttaş görmüyoruz. Birinci sınıf demokrasi herkes için gelsin, hepimiz için gelsin. CHP'ye güveneceksiniz. CHP'ye bu sorunun çözümü konusunda güveneceksiniz. Nasıl emekliye Ramazan ve Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye veriyorum sözünü verdiysem, bu sorunu çözmenin yolunu, yöntemini de ben biliyorum. Çözeceğim ben bunu.